Hadi bakalım.
Efendim?
Kemal Bey, Önder sizin ben.
Buyurun Önder Bey.
Sizin de bir sabah kahvesi içmemiz mümkün mü?
Acil mi?
Çok.
Peki tamam.
Güzel. Öyleyse yarım saat sonra sahildeki kafede buluşalım.
Öyle iyilikle hoşlukla olmaz. Tehdit bunların arpası. Tavsiye değil. Kural bu.
Sen bir yere mi çıkıyorsun?
Annemin seneyi devriyesi. Mezarlığa gidiyorum.
Annenin senesi dündü. Bugün senin günün değil ki. Ya karşılaşırsanız?
Benim çekinecek hiçbir şeyim yok. Annemin mezarlığına istediğim gün giderim.
Ya sanki iki günlük olay. Kaç yıllık anlaşma Vildan. Yapma.
Kim ne karışır? Anlaşma varsa da dün bozdum. Kimsenin ahını yaşamadım, yaşamayacağım da. Benim gocunacak hiçbir şeyim yok.
Vildan, yanlış yapıyorsun.
Sana ne? Hem sen kimi korumaya çalışıyorsun?
Ben sadece senin için...
Herkes kendi işine baksın. Sen baba ol da kızının meselesini çöz. Tabii çözebilirsen.
Babacığım. Biliyorsun bugün ben annemle ilgilenmeye geldim. Kusura bakmayacaksın artık. Dün yine çocuklara senin güllüden yaptım. Şahiste Hanım. Nasıl yediler böyle hapur hapur. Görmeliydin. Ama elinin tadı eksik tabii. Anne, sen eksiksin. Aa. Hmm. Ağlamayacağım. <laughs> Ağlamayacağım. Söz. Ne zaman verdiğin sözü tuttun ki? Bu da buraya kadarmış.
Yüzümü görmeye alış artık. Bundan sonra senin için hayatımın hiçbir anından fedakarlık etmeyeceğim. Bunca sene sana geniş bir alan verdik. Yeter.
Şaşırmışsın sen. Kendi sesine bile kapatmışsın kulağını. Ne dediğini bilmiyorsun.
Bunca sene istediğin gibi yaşadıysan benim sayemde. Sırf mutsuzluğumu görmek için burnumun dibinde yaşadın. Ama başaramadın. Kocamı, mutluluğumu elimden alamadın.
Yazık sana.
Bu hikayede acınacak tek kişi var. O da sensin.
Ya. Şu yüzünün haline bir bak. Annemin mezar taşı bile senden daha mutludur. Daha huzurludur. Benden alacağın bir şey yok Vildan. Aldığın da. Senin benden daha değerli hiçbir şeyin yok. Bana duyduğun bu öfke de olmasa sen yaşayamazsın. Vildan. İkinizden de nefret ediyorum. İkinizden de.
Leyla, sen benim yarımsın değil mi?
Adımı anma, yarım değilsin sen benim. En büyük düşmanımsın bundan sonra.
Önder Bey.
Geldiğiniz için teşekkür ederim.
Rica ederim. Konu neydi acaba? Yani kusura bakmayın böyle birden giriyorum. Bugün biraz yoğunum da.
Ya elbette anlıyorum. Ben de bir an önce kurtulmak istiyorum zaten söyleyeceklerimden. Nihan'ın ilk kesilen saçı. Hala saklarım.
Kuaförde saçı kesilirken o kadar çok ağlamıştı ki. Ma aile yanındayız zaten. Annesi Vildan kuafördeki çalışanlara azap çektirmişti. Nihan'ı mutlu etmek bu kadar mı zor diye. Sonra, sonra bir anda Nihan ağlamayı kesti. Oradaki çalışanların durumuna çok üzülmüş olacak ki onlarla bir oyun oynamaya başladı. Kesilen her tutam saçtan birer tanesini oradaki çalışanlara hediye etti. Ve dedi ki, akşam eve gidince bunları suya koyun, uzayacak. Nihan'ın yöntemi bana benzer. Annesi biraz daha serttir. Ve öğrendim ki size karşı bir ayıp etmiş.
Bana neden bunlardan bahsediyorsunuz?
Nihan'la ikinizi yeni öğrendim. Olmuştur, kapanmıştır eminim. Gençlikte olur böyle şeyler. Ama kalp kırmak başka. O kapanmaz. Karımın size bir ayıbı olmuş.
Hmm. Sadece ayıp, öyle mi?
Yaşanmaması gereken şeyler yaşamışsınız. Gereksiz hayallere kapılmışsınız, hayal kırıklıkları yaşamışsınız. Ve tüm bunların üzerine karım size bir ayıp etmiş. Özür borçluyum.
Önder Bey, lafı bu kadar dolandırmanıza gerek yok. Kızımın etrafında dolanma mı diyeceksiniz?
Hayır, hayır, hayır. Öyle biri olmadığınızdan eminim.
Beni ne kadar tanıyorsunuz ki?
Kızıma farklı amaçlarla yaklaşmayacak kadar zeki biri olduğunuzu görebiliyorum. Emir Kozcuoğlu'na savaş açmayacak kadar da akıllısınız.
Ya değilse?
O zaman geçmişin kinini taşıyan basit biri olurdunuz. Hatta ölüme susamış bir deli gibi davranabilirdiniz. Bakın ben buraya sizi uyarmak için çağırmadım. Karım adına bir özür borçluyum. O, o her zaman böyle bir anne oldu. Lütfen bağışlayın.
Önder Bey, bağışlamak için yaşananlara değer vermek lazım. Bir daha, bir daha yaşanıp bitmiş şeyler için beni rahatsız etme. Çünkü sizin aradığınız kişi ben değilim. Eğer çok istiyorsanız işinizi kızınızla halledin. Geçmişi kurcalayan ben değil. Kızınız.